Vlog'un ilk bölümünde 911'i anlattık. Kısaca değindik. Şimdi biraz da Panamera'ya değineceğim. Ondan sonra Panamera'ya binip hem içinden biraz çekeceğiz, hem biraz beraber kullanırız, hem de Maslak'a gideceğiz. Lastik sipariş ettik. Lastik değiştireceğiz. Şimdi bu araç 2013 model Platinum Edition. Yani normal Panamera'dan daha özel bir seri. Aracın donanımını falan onları içinden detaylı anlatırım ama kısaca şeyi söyleyeyim. Araç dizel, 3000 V6 bir motora sahip. Hatta motor demişken önce öyle başlayayım. Bunu da önce motoru göstereyim. Motorla başlayalım. Şimdi dedim 3000 cc V6 dizel 250 beygir araç. 250 beygir gücünde. 560 Nm tork üretiyor. Arkadan itişli. Bu aracı kullananlarda 250 beygir yeterli değil diyenler var ama bence yeterli bir performansı var. Sonuçta bu araba bir Porsche, evet, ama bu araba Porsche'nin spor otomobili değil. Bu araba Porsche'nin üst segmentte ilk defa ürettiği 4 kapılı otomobil bu Porsche'nin. Dolayısıyla bundan aşırı bir performans değil de Porsche bunu lüks segmente, üst sınıfa konforlu bir sedan üretmek için yaptı. Yani bunun rakipleri işte 7 kasa, S kasa, o arabalarla rakip bu araba. Onların klasmanında bir araba. Dolayısıyla performanstan çok arabanın sunduğu teknolojiler, işte prestiji, şekli, konforu, donanımı, bunlar daha çok önemli. Ama dediğim gibi 3000 dizel V6 bir motor var. 550 tork. O da gayet yeterli ve keyifli. Onun dışında aracın kendisinden biraz bahsedeyim. Araçta 20 inç turbo jant var. Bu araçların 911'de de böyleydi. Bunda da böyle. Bu araçların arka lastikleri önlerden daha geniş. Porsche'lerin hepsinde böyle. Mesela bu aracın ön lastikleri 255 40 yanak 20 jant.
255 40 20 yani önü. Arkaları ise 295 35 20. Yani taban genişliği 200, 295, yanağı 35'e düşüyor. Yani arkalar 295, önler 255. Bu bütün Porsche'lerde böyle bu sistem. Zaten birazdan lastikçiye gideceğiz, lastik alacağız. Orada bunları tekrar detaylı olarak anlatacağım. Buraya gelmişken aracın dediğim gibi jantları turbo jant. Platinum Edition'ın orijinal jantı böyle değil ama turbo jantlı, ama bu araba turbo jantları sonradan takma değil. İlk alınırken fabrikadan böyle sipariş verilmiş. Bagajını da göstereyim bu tarafa gelmişken. Bagaj 445 litre. Yani bu sınıftaki bir araç için küçük bir hacim var ama yeterli bir bagaj var. Ya gayet yeterli. Tatile de gidilir, her şey konulur, valizler de sığar. Sadece kendi sınıfı için bagajı biraz küçük kalıyor, onu söyledim. Ama onun dışında bir problem yok. Bagajda gördüğünüz gibi gayet yeterli ve güzel bir bagajı var. Yine elektrikli bagaj. Aynı zamanda bu arabada soft close vakumlu kapılar da var. Bagaj da öyle vakumlu. Buraya gelmişken hemen bu kanattan bahsedeyim. Bu aynı şey 911'de de vardı. 911'de de bunda da bu kanat normalde kapalı duruyor. Biz şimdi bunu manuel olarak düğmeyle açtık. Normalde kapalı duruyor. Bu belli bir hızın üstüne çıktığınızda bu kanat kendi otomatik olarak açılarak arkada olan downforce'u arttırıyor. Yani aracın arkasının yere daha fazla basmasını ve daha iyi yol tutmasını sağlıyor. 911'de de bu da dediğim gibi bu belli bir sürate çıkıldığında otomatik olarak açılıyor. Aracın içini de göstereyim. Şimdi arkası tekli koltuk, yani araba 4 kişilik. Ortası kapalı çünkü görüyorsunuz şu an. Arkada da iki tane tekli koltuk var. Ortasında da işte küllük ve orada bardaklık konsol var. Piyano bilek orası. Orta konsolun olduğu yer piyano bilek. Onun dışında dediğim gibi vakum soft close zaten bu araçta da var. Daha önce de Q8'de de göstermiştim. Ön tarafında şimdi ilk gözümüze çarpan işte bu kapı eşiğindeki Platinum Edition yazısı. İşte araçta Bose Surround ses sistemi var. Koltuk hafıza var. Elektrikli koltuk var. Ve işte meşhur olan o ön vitesin olduğu ön konsol. Yani bu araçların biliyorsunuz en meşhur, en çok ilk çıktığında sükse yapan yeri ön konsoluydu. Hatta Vertu Design diyorlardı ona. O da bütün Panameralarda olduğu gibi bunda standart. İşte bu araçta ne var ekstra? Alçaltma, yükseltme var. Yani indirme kaldırma var. Bose ses sistemi var. Elektrikli koltuk, koltuk hafıza, koltuk ısıtma. Bunların hepsi var. Aracın direksiyonu da farklı.
Normal Panamera'lardan farklı araçta dediğim gibi turbo jant var. Direksiyon da 911 turbo direksiyonu. O da sıfır alınırken fark verilip alınmış bir direksiyon. O da ekstra bu araçta. Yani direksiyon da standart değil aracın. Onun dışında göstergelerin olduğu yerde şu an görüyorsunuz. Panamera yazan yerde dijital orası. Orada navigasyonu verebiliyoruz. Harita verebiliyoruz. İşte aracın bilgilerini verebiliyoruz. İşte teknik verilerini, yol bilgisayarını hepsini oraya verebiliyoruz. Orada bir işte ortada multimedya ekranı var. Evet, şimdi dün bahsetmiştik, aracın dışını çekmiştik.
Evet.
Orada da söylemiştik. Yarın hem aracın içiyle ilgili çekimleri yaparız hem de Maslak'a gideceğiz. Biraz işte Vlog'un ikinci bölümünü yapacağız diye.
Lastikleri değiştireceğiz.
Şimdi ikinci bölümünü yapıyoruz. İşte lastikleri değiştireceğiz. Bakımını yaptıracağız Maslak'ta.
Evet.
Araca bindik, yola çıktık, gidiyoruz. Bu arada bunların hepsini çekeceğiz.
Bunların hepsini çekeceğiz.
Kısa bir şey yapmak istiyorum. İnşallah yine çok uzun olmaz. Onu çünkü hesaplayamıyorum. Neyse şimdi evet, genel olarak aracın içinden bahsedelim oraya gidene kadar. İç çekimlerimizi bitirmiş olalım. Şimdi şöyle dışında da söyledim. İşte direksiyonu falan farklı normal Panamera'da. Turbo direksiyonu var bunda. Sportif bir direksiyon, güzel bir direksiyon. Onun dışında işte burada hayalet ekran var. Burada navigasyonu buradaki ekranda da görebiliyoruz. Onlar var. Onun dışında araba güzel bir araba. Rahat bir araba. Bence gücü kuvveti de iyi. Yani 3000 dizel 250 beygirlik motor bence bu araç için yeterli. Gayet güzel. Çok da fazla da hani şimdi bu araba dedik ya, araba tanıtım gibi değil de hani vlog gibi çekeceğimiz için çok da böyle araba anlatır gibi değil de biraz sohbet eder gibi konuşalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu araba hala da piyasada gideri var.
Evet.
Hala da piyasada bir numara. Çünkü yeni kasası daha trafiğe çıkmadı. Ya trafiğe çıktı da yani çok aman aman bir adetli çıkmadı yani.
Ya şöyle.
Piyasada yok yani.
Çünkü çok pahalı oldu.
Çok pahalı. Hala da bu arabanın forsu, havası devam ediyor yani.
Yeni kasa o zamlı ÖTV'nin, tabii canım ÖTV artışına o kurların arttıktan sonra çıktığı için yeni kasası. Yeni kasasının fiyatı gitti 2-2,5 milyonlara. Ki şu an daha da arttı. 2-2,5 milyon dediğim hani bu son furyadan önceki haliydi.
Daha da arttı, daha da arttı.
Şu an 3 milyonlara falan gitti yeni kasası. Dolayısıyla bunların satıldığı gibi onda bir satış rakamları olmadı.
Yok, olamaz zaten.
Yani o yüzden o araba evet piyasada yok. Hala bu araba geçerli ki yeni kasası çıksa da bu araba yine geçerli olacak. İşte o dünkü 911'de örnek verdiğimiz gibi 911'in ya bu markadan dolayı bu da imajı, prestiji geçmeyecek ya da kalitesinden ödün vermeyecek, eskimeyecek bir araba bence o anlamda.
Ben sana bir şey diyeyim mi? 1,5, 2 sene, 2 sene oldu yeni kasanın çıkalı değil mi?
Rahat 2 sene oldu.
Aşağı yukarı 2 sene olmadıysa da yakın bir şey oldu yani.
İki evet, Ben daha trafikte ya bir tane gördüm ya iki tane gördüm.
Ben şeyde gördüm. Ben ilginç mesela İstanbul'da ben de görmedim. Senle mi gitmiştik? Yok sen yoktun. Antalya'da gördüm ya.
Antalya'da çok var ama ya.
Antalya'da gördüm.
Lüks araba çok var Antalya'da.
İlginç yani, orada yeni Panamera'yı ben orada görmüştüm. İlginç. Neyse bu arabaya dönelim biz, yeni kasasına değil. Bu araba güzel, prestijli bir araba. Ben seviyorum da, rahat da.
Evet.
Hani öyle rahatsız gibi duruyor ama gerçekten rahat koltukları falan filan. Ama mesela şimdi dün işte 911'i çektik. Şimdi ona da biniyoruz, buna da. 911'in tadı yok.
Yok yok, o kesin ya.
Yani ya şimdi bunu kullanırken lüks bir araba kullanıyormuşsun gibi. Bir Porsche'deki ya Porsche kullanıyormuşsun hissi yok bunda. İşte ya Porsche'nin sedan o şeyi lüks bir otomobilindesin tamam ama
Yani ruhu yok yani.
o ruh yok. O 911'e bindiğindeki o heyecan, o hissettiklerin, o arabanın böyle şeyi onda hissediyorsun.
Ruhu yok.
Şey, özel bir arabanın içinde olduğunu hissediyorsun. Bunda öyle bir şey yok. Tamam, araba kaliteli, prestijli, işte lüks, pahalı ama o sana yansıttığı şey o 911'deki gibi değil. Ha, bu da ne ama işte biz dün de söyledik ya, işte Porsche'yi seviyoruz, Mercedes'i seviyoruz. O yüzden aldık, biniyoruz. Kötü de bir araba değil yani, donanımı da iyi, teknolojisi de iyi modeline, yaşına göre.
Fiyatına göre anormal derece.
Ya fiyatına göre yani iyi. Mesela şimdi fiyat deyince aslında ben söylemeyecektim de sen fiyatına göre deyince söyleyeyim. Şimdi bu araba dedik ya hani Platinum Edition bu araba.
Evet.
Ya bunun şu an benim arabanın fiyatı işte piyasa değeri şu an 750-800 bin lira civarında bu arabanın. Ya aslında pahalı bir araba da sıfırına göre baktığın zaman ya 3 milyon arabanın sıfırı 750-800 bin liraya işte 5 yaşında 6 yaşındakisine binebiliyorsun. Ya da 750 bin liraya 800 bin liraya mesela 0E kasa alabiliyorsun. 0.5 kasa alabiliyorsun.
Evet.
A6 alabiliyorsun. Onlarla kıyasladığında bu araba onlara göre muhteşem bir araba.
Kusura bakma da 3000 motor araba bu araba ya.
Yani 3000 motor aynen.
<laughs> Ya 3000 motor araba bu ya.
Hani şeklini, şemalini, prestijini geçtim. E'nin işte 5'in gidip 1.6 motorlusunu alıyorsun hani bu paralara.
Yani.
Sonuçta 3000 motorlu 6 silindirli şıkır şıkır arabaya biniyorsun. Hani keyfi, gücü, kuvveti de yerinde. Sadece şeklinden, prestijinden, lüksünden bahsetmiyorum. O anlamda araba güzel bir araba. Çok da dediğim gibi arabayla çok işte söyleyecek bir şey yok. İşte şurasının dizaynı.
Şöyle göstereyim mi ben?
Ya şurası işte çok güzel. Hani ben mesela burayı herkes beğeniyor zaten. Bu işte dedim ya, burayla meşhur oldu bu ilk çıktığında diye. Ya buranın dizaynı çok güzel. Buradaki şeyler, tuşların falan şeyleri. Zaten işte koltuk ısıtmalar burada, klimalar burada. Buradan alçaltma yükseltmenin tuşu burada. Adaptif süspansiyonun tuşu burada. Bu arada süspansiyon sertliğini değiştirebiliyoruz. İşte sport konfortta araba sertleşiyor, yumuşuyor falan. Onlar burada. İşte arka kanadı açıp kapatması, start stop falan filan.
Onlar. Yani o şekilde bir araba. Güzel de bir araba. Bu koltuklar 911'in koltuklarına benziyor. Spor yapısı.
Başlıklarda bir de şey var.
Kafalıklarda Porsche.
Bunlar da ücretli biliyorsun değil mi?
Bunlar ücretli aksesuar işte şeyde konfigürasyonu yaparken bu koltuk başlıklarına orada yazıyor işte 260 euro verirsen diyor kafalığa diyor bu amblemin damgasını basarım diyor yani.
Kafalı. Artı diyor 300 euro verirsen diyor buraya diyor Porsche'nin diyor logosunu diyor yaparım diyor.
Kol dayamaya basarım diyor. Kol dayamaya. Ay her yere logosunu koyarım diyor. Yani onlar şey hep bunlar ekstra. İşte bir de bu arabada Bose Surround ses sistemi var. Ses sistemi de çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Onun dışında çok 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 aşırı dolu bir araba değil. Yani nasıl değil? Mesela arka multimedyası yok. Şimdi hani Panamera'ların hemen yarısında var.
Ya ben onu sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum da işte arka multimedya yok.
Ben de sevmiyorum.
Bir de ne eksik? Soğutma eksik bu arabada. Arka multimedya ile soğutma haricinde
Vallahi ben de soğutma belimi rahatsız ediyor yani.
ya rahatsız ediyor ama bazen iyi oluyor ya. Çok hani araba güneşte beklediği zaman binmeden onu biraz çalıştırırsan koltuğu bir serinletiyor, sonra biniyorsun.
Yani.
O anlamda güzel oluyor. Yani eksik olarak arka multimedya ve soğutması eksik. Onun dışında arabada hiçbir eksik aksesuar yok. Onlar da çok önemli değil dediğimiz gibi yani. Arka multimedyayı hiç kullanmıyoruz zaten. Soğutmayı da senede bir kere iki kere kullanacağım bir aksesuar.
Kaç kilometrede bu araba?
Bunları söyledik. Bu araba şu an 110.000 kilometrede.
Hiçbir şey yok arabada biliyor musun?
Yani yaşına göre baktığın zaman ne yapmış oluyor?
Tertemiz.
İşte yıllık 15.000 mi? 20.000, 15.000 kilometre, 20.000 kilometre civarında yol yapmış oluyor.
Hiçbir deformasyon yok ama biliyor musun?
Yok işte yani bak o işte mesela şeyde de söyledik işte ya bu tarz arabalar, daha doğrusu bu tarz demeyeyim de kalite, yani şu Alman'ın şu işçiliği kaliteli olan arabaların gerçekten ömürleri de ona göre oluyor. Ya araba 110.000 kilometreye gelmiş ama çoğu sıfır arabadan daha sessiz.
Evet.
Daha hiçbir malzemesinde işte trim sesi yok, boşluk yok, gevşeme yok.
Hiçbir yıpranma, hiçbir şey yok ya.
Ki yıpranma yok. Bak tuşların hiçbirinde silinme yok. Hani başka markalarda biliyoruz 20 binde arabanın tuşların üstündeki yazıları siliniyor. İşte şekilleri siliniyor.
Teybin
Parlaklaşıyor. Teybin tuşu gidiyor. O
şeyi, ekranın çözünürlüğü bozuluyor.
yani ekran ölü nokta oluyor, işte ölü piksel oluyor falan filan. Şimdi bu da şimdi şey neyle alakalı? Şimdi Alman arabaları zaten kalite olarak belli bir standardı yakalamış vaziyetteler ya.
Evet.
Porsche onların içinde, hani bunu sen de çok iyi biliyorsun. Porsche diğer Almanların içinde bir ekstra bir kaliteli. Gerçekten çünkü işçiliğe muazzam özen veriyorlar. Kullandıkları malzemeler en üst düzeyde kaliteli malzemeler ve işte dediğim gibi işçilik çok çok iyi. Dolayısıyla yapılan iş çok iyi çıkıyor Porsche'den yani. Malzeme, işçilik, işte bu birleştirme aksamında, geçiş noktalarında. O yüzden uzun ömürde de hiçbir problem yaşamıyorsun. Trim sesi yaşamıyorsun. Bir problem yaşamıyorsun. Araba şey.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim ben sana. Hani 911 Yıllar geçtikçe klasik olma şeyi var ama bu tarz arabanın, Panamera'nın yok bence yani.
Ya tabii şimdi bu araba klasik olmaz. Çünkü 911'e göre çok daha fazla sattı. Daha fazla seri üretilme girdi.
Evet.
Piyasada çok oldu araba. Çok satılan bir araba. Ama klasik olmaz, kabul ediyorum. Şöyle olmaz. Gerçi şimdi olabilir. Neden olabilir? Şimdi şunu düşünüyorum. 30 sene önceki Mercedes'in S kasasını düşünüyorum. Çok satmadı mı? Çok sattı. Şu an klasik mi? Klasik. S kasa kıymetli 30 yaşındaki.
Klasik. 140 kasadan bahsediyorsun.
140 da kıymetli. Bir öncekisi de kıymetli. O seller vardı ya hani S olmadan önceki 300 seller falan.
Evet.
Onlar da şimdi ya hayır, örnek veriyorum şimdi.
Gene çevirdin işi Mercedes'e ya.
Bu arabada sonuçta yine yani normal bir işte atıyorum bir Passat gibi bir sürü adet, yani yüz binlerce adet satmış bir araba değil.
Yani evet.
Sonuçta klasik olabilir ama bir 911 kadar kıymetli bir klasik olmaz. Maslak'a yaklaşıyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar işte geldik şeye, Maslak'a giriyoruz şimdi.
Şöyle göstereyim.
Şimdi oraya girdikten sonra direkt önce bir lastikçiye gideceğiz. Orada lastikçide videoya devam edeceğiz. Şimdi evet, lastikçinin sokağına geldik. Bak makana bak ne kadar güzelmiş. Yeni makanda ha.
Evet, gördüm.
Şimdi arkadaşlar lastikçi bizim arkadaşımız. Yani çok sağ olsun bize her zaman yardımcı oluyor. Bulamadığımızı buluyor.
10 numara çocuk ama biliyor musun?
Çok da iyi çocuk. Şimdi onu da tanıştırırız sizi. Michelin Özkan Lastik Road Balance görüyorsunuz.
Reklam olmuş gibi oldu.
Reklam değil yani, biz seviyoruz.
<laughs>
Sonuçta bilsinler yani, işi olan gelebilir.
Düzgün insanları tavsiye etmekte her zaman fayda var.
Aynen öyle, düzgün kaliteli bir esnaf ve yani bulamadığınızda ne varsa her şeyi buluyor. O konuda çok yardımcı oluyor. Şimdi hep beraber içeri girelim. Arabayı park edelim. Hem lastiklerimize bakalım hem değiştirirken de çekelim.
Devam et Onur abi, gel. Devam devam devam. Gayet güzel abi. Biraz daha kalabilirsin abi. Hoş geldin. Hayırlı uğurlu olsun.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi abi, sağ ol. Senden ne haber?
İyi, ben de şu maskemi takayım. Hemen.
Lastikler bunlar mı?
Lastiklerimiz onlar galiba.
Lastikler bunlar.
Dur bu arada Arkadaşlar bahsettiğim arkadaşımız Erman.
Merhabalar.
Yolda gelirken biraz kulağını çınlattık.
<laughs> Öyle mi?
Hani dedik düzgündür, buraya hani işiniz olursa her şeyi de bulur dedik.
Teşekkür ederim abi.
Bizim bütün lastikle ilgili işlerimizi Erman sağ olsun hallediyor. Bulamadığımızı buluyor. Olmayanı olduruyor. O konuda bir sıkıntı yaşarsanız yeri de dışarıdan da gösterdim.
Estağfurullah abi.
Her zaman buraya gelebilirsiniz. Şimdi bunlar lastiklerimiz. İşte bunları bir sipariş verdik. Bugün sabah geldi. Erman da sabah aradı. Abi lastiklerin geldi. Şimdi onları taktıracağız. 295 35 20 bu arka lastik. Şimdi önleri de göstereceğim. Bu arka lastiğin bir tanesi.
Lastikler Porsche homologasyonludur abi. N0.
Hı hı.
Takılması uygun olan lastikler bunlar.
Ya araca uygun, Porsche'ye uygun olan lastik.
Evet. Michelin'in özel tasarladığı lastiklerdir.
Evet, bunlar arkalar.
Bunlar arka lastiklerimiz.
Genişliğe baksana, Formula 1 lastiği gibi ya.
Şimdi normal bir arabanın lastiğini de yanına koyup kıyaslayayım. Mesela bunlar önler. Önler daha yana diyorum. Tabanı daha dar. Yanakları geniş.
Bunların düzelt orayı Michelin.
Önler 255, arkalar 295. Şu Erman, şu lastiği bir verir misin mesela? Müftü abi bak gelsene. Şimdi bak şu normal bir araba lastiği, aradaki farkı anlayın diye öyle yan yana koyuyorum. Bu normal standart arabalarda aslında bu da <laughs> dar bir lastik değil ama işte bunun yanında öyle gibi gözüküyor.
Bisiklet lastiği.
Şimdi lastikleri takacağız. Takarken zaten tekrar çekmeye devam ederiz.
İlk çıktığında her yer Panamera oldu bir anda.
Çünkü niye?
İnanılmaz satıyordu. Bu arada kesinlikle aracı garaja falan koyuyorsun değil mi?
Hı hı.
Ön farlarının mafyası var. Aklında olsun.
Panamera'nın mı?
Evet.
Seat'ın vardı ya.
Bunda da var.
Baksana. 295 30. Önle arkanın farkına bak.
Hangisi arka?
Bu arka.
Evet.
Bu ön.
Ya bu arabayı savurur mu yolda yani?
Bak tarih.
Baksana ya.
Ha bitiriyor işte, nasıl bitiriyor? Çok arkayı çok çabuk bitiriyor. Önler değil de arka lastiği çabuk bitiriyor. Bak gelsene şeye bak. Tarihe bak. Bak tarihi 09.20, yani 9. hafta 2020 üretimi lastiğin. 9. hafta yani Mart'ın ilk haftasına geliyor. Mart 2020 üretimi, fabrikada üretildiği tarih. Ondan sonra da hemen gelmiş, beklemiş lastik değil, daha yeni üretim yani lastikler. Da ön lastiklerini bitirmiyor, hep arkayı bitiriyor araba. Sürekli arkaları bitiriyor, sürekli arkaları bitiriyor. Arkayla ön ebatları farklı ya. O yüzden ön arkada yapamıyor. Arka bitince mecbur bir daha takım alıyorsun. Arka bitince mecbur bir daha takım alıyorsun. Aynı olsaydı ön arka yaparsın, anladın mı? Hani yapılıyordu ya eskiden ön arka şeylere. Bunda öyle bir şansımız da yok.
Ses seviyesi ne?
73 desibel diyor. Bak ses seviyesi 73 desibel. Yağmur performansı A, yani yağmurda da yol tutuşu iyi ama yakıt tüketimi C. Yani yakıt, ortalama yakıt tüketimi.
Ses seviyesi nasıl?
Ama Pilot Süper Sport ya. Bir de bu mesela Forest'lerden, Michelin Forest'ten daha iyi bir lastik. Bir de bu Porsche'ye özel üretim. Şimdi lastikçi işimizi bitirdik. Lastikleri taktırdık. Şimdi çıktık, Batı garaja geçeceğiz. Maslağın içindeyiz yine. O Batı garajda da şunu takayım. Bu ötecek çünkü. Batı garajda da bakımını yaptıracağız. Muhtemelen araba kalacak. O yüzden orada kısa bir sadece bırakırken video çekerim. Lastiklerimizin faturasını da aldık. Yol yardımını aldık. Onu söyleyeyim. Lastik 2 yıl garantili, 50.000 kilometre. Bir de böyle bir şey verdiler Michelin. Neymiş? Michelin destek kartı diye. Bu sanırım yol yardım, yani acil bir şeyde çekici falan hizmetleri ücretsiz veriyor bunu Michelin lastik alınca. Tabi şimdi Muhtemelen her lastik alana veriyor bunu. Yani bize özel bir durum değil bu. Her lastik alana veriyor ama tabii biz de şimdi lastiğe iyi para verdik. Muhtemelen o yüzden de böyle bunları da veriyor olabilir diyeceğim ama ucuz lastik herhalde Michelin'den ya hangi parayı alırsan al veriyor, hepsine veriyor diye tahmin ediyorum yani.
Veriyor, hepsine veriyor.
Faturamız da burada. Hani merak edenler için fiyatını da söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın ama sence ne vermişimdir lastikleri?
Söyle bakayım. 7-8 bin lira.
7-8 bin lira. Biraz daha çık.
Çıkmam.
Çık az daha çık, az daha.
<laughs>
Az daha çık.
Bir Şahin parası ya. 7-8 10 bin lira.
Yok, 9 bin lira verdim lastiklere ki 9 bin lira bize indirimli fiyatı. Normalde biraz daha pahalı ama Michelin'in en iyi lastiği yani. Michelin zaten en iyi lastik. Bir de bu Michelin'in için bence fark etti, araba biraz yumuşadı gibi, psikolojik de o kadar para verince <laughs> psikolojik olarak da olabilir.
Fark etti mi? <laughs>
Ama sanki bana fark etti. Ama yol tutuşu falan kesinlikle fark edecek de.
Ama yol tutuşunda fark eder ya.
Hani şimdi bir şey yapamadım ama kesinlikle fark edecek o da. Sanki konforu da biraz hani yeni lastik daha yumuşak sonuçta. O da biraz etkiledi gibi. Güzel güzel lastikleri iyi oldu. Biraz pahalı oldu ama yapacak bir şey yok. Bunun ebatlı yani ebatlara göre bu paralar.
Gördünüz yani ebatları ya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi Batı Garaja geldik. Orayı da gösterelim size. Batı Garajı. Burada bizim müdavimi olduğumuz servisimiz.
Bizim servisimiz.
Çok burada sürekli bizim servisimiz, sürekli burada vakit geçiriyoruz diyebiliriz. Şimdi burayı da çekelim.
Batı Garaj'ın en esprili adamı Ömer abi.
O ne?
<laughs>
Ondan mı çekiyorsunuz?
Çekiyor.
Bu espri yaptığı zaman 30 derecede mont giymeye başlıyorum yani.
Evet.
Üşüyorum yani.
İki tane mont giyeceksin.
<laughs> Çift mont.
Bir tane kurtarmaz. Hatta şimdi espri yapmak istiyorum.
Ya hadi. Ya geldi mi?
Yapayım mı?
Espri geldi mi?
<laughs> Yok, gelmedi.
Gelmedi mi?
Yok. Şimdi 10 dakika sonra gelecek espri. Siz Müfit Bey, siz düzeltin.
<laughs>
Şaka maka gel şu Mercedes'i gösterelim.
Mercedes'in motoru bu ya.
Mercedes'i çek.
Mercedes'i gösterelim.
Oo.
300 SL 24 R129.
Babaya bak ya. Motora bak ya.
300 eser 200 eser oldu.
<laughs> Ya 300'ün yarısını almışlar, 200'e düşürmüşler.
<laughs>
Tamam, sen buna ne yapacaksın?
Ben bir dolaşayım, sese bakayım.
Tamam.
Şimdi çünkü şeyde karşıya giderkenki yolda ses duyamayız ki düz yolda.
Gelir misiniz? Bugün gelir misiniz?
Hemen bir saate geri buradayız biz ya.
Yani onlara göre öyle.
Şimdi bu vlogumuzun ikinci bölümünde burada sonuna geldik. Dediğim gibi aracı Batı Garaja getirdik zaten bakım için. Ama beklenmedik birkaç durum çıktı. Bizim de bilmediğimiz, burada gördüğümüz. Şimdi onlar yapılacak. Araç burada birkaç gün kalacak. Neler çıktı onları da göstereyim burada. Şimdi biz rutin bakım için getirdik ama burada aracın görüyorsunuz.
Ön tarafında sıkıntılarımız var. Balatalarımız değişecek ekstradan. Bir de ön takım yapacağız. Ön takım derken ne değişecek ön takımda Ekrem Bey?
Salıncaklar, üst salıncaklar, alt salıncak burçları.
Üst salıncaklar.
Rotaya götürecek akabinde. Üst salıncak 2 tane, 4 tane salıncak burç.
Hı hı. İşte bunlar bizim hesabımızda yoktu. Sonradan çıkan şeyler ama artık hepsini yaptıracağız gelmişken. Burada Ekrem Bey de sağ olsun yardımcı olacak bize. Batı Garajı da dediğim gibi bizim sürekli artık bizim sayılır burası. Kendimizin gibi.
Size devredip kaçacağız artık.
Ha, bize devredip kaçacak. Bizim kendimizin gibi çalıştığımız yer. Arkadaşlar Maslak'tan çıktık.
Yorulduk biraz ya.
Yorulduk bugün biraz, evet. Panamera'yı orada bıraktık. Birkaç gün işte işi sürecek. Çünkü bizim beklemediğimiz dışında gelişen şeyler oldu. Daha doğrusu bilmediğimiz hem maddi hem de süre olarak hesap etmediğimiz durumlar oldu. Biz sadece lastik değiştirip bir de bakımını yapıp çıkacaktık. Yani en fazla yarın alırız diyorduk ama işte arabanın ön takımında sorunlar çıktı. Salıncaklarda boşluk var. Onlar yapılacak. İşte motor takozlarında aşınmalar var. Dolayısıyla vibrasyon vardı arabada. Onlar beklemiyorduk, yani bilmiyorduk. Onlar çıktı. Onlar yapılacağı için hem süresi uzadı hem <laughs> maliyeti arttı.
Söyle ne kadar kaçtı söyle sen, boş ver boş ver. Ya maliyeti arttı, ne kadar kaçtı?
Vallahi şöyle işte lastikleri biliyorsun.
Yani gittin selamun aleyküm başladın ne kadar?
Lastikleri biliyorsun 9000 lira verdik.
Evet.
Normal bakımı 3-4 bin lira, 20'yi biraz geçti totalde.
Bir 20 bin lira kaçtı mı?
Çünkü lastikler işte 9 3-4 bin lira normal bakım zaten 12-13 tutacaktı, öyle hesaplıyorduk. Bu ön takım çıkınca malum arabanın parçası biraz pahalı. 20'yi geçtik biraz.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Mecbur yaptıracağız sonuçta, o şekilde binilmez. Ya binen biner de biz en azından o şekilde binmeyiz yani.
Ya o lastiklerle binilir mi Allah'ını seversen?
Yani
Sıfır lastikler. Ya Formula 1 lastiği gibi olmuş ya.
aynen öyle, eski lastikleri öyleydi yani.
Viraja gireceğim bilmem ne, Allah korusun ya.
Neyse yani bu da böyle oldu. Hep birlikte öğrenmiş olduk orada. Sürprizi de beraber yaşamış olduk. Bu şeyin de sonuna geldik. Yine hemen peşine test videosunu yükleyeceğim dediğim gibi.
Bak bu sefer arabayı ben kullanıyorum ha.
Ya bak Müftü abi kullanıyor bu sefer. Arabayı ilk defa görüyorsunuz onu <laughs> araba sürerken.
Ehliyetim var ya.
Ben yanında oturuyorum. Yine ara ara böyle videolar da çekeceğim. Kafamda birkaç tane daha var böyle çekmek istediğim araba.
Bence de çekelim ya.
Onları da çekeceğim. Öyle. Görüşürüz. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.